Evet. Oyun Yamyam'ın üçüncü bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Burak abi gibi tekrardan girdim. Ben bunu kötü kötü bir e, olay oldu. E, ne diyorum ben ya? Ne saçmalıyorum ya. Heh, arkadaşlar ben bugün ne yapacağımı anlatayım. Yani çok konuştum. Saf saf çok konuştum. Ne yapacağımı anlatayım yani çok kötü oluyor. Ya zaten ben bir video çektim. Sesim gelmedi. Bilgisayar başka bir bilgisayardaydı. Çok sinir oldum. Çok beğenmiştim bir de videoyu ya. Aha. İşte hemen şöyle çok konuşmadan o ne lan? Heh. Böyle aşağıda inebiliyorsa heh, karların üstünde bir şehir kuracağız arkadaşlar. Serverlarda çok gerekli. Server açmak istiyorsanız belki olur mu bilmiyorum ama yani serverda olursa deneyin. Saf saf durmayın. Serverlar için özel bir e, başka bir şey de vardır belki. Onu bilemem. Hemen ben e, komut bloğumu alayım. Komut bloğu zaten başımızın belası oldu. Direkt çağırabilsek keşke, E tuşunda olsa. E, E yani menüde. Anladınız? E menüde olsa yani daha da güzel olur. Hemen çağıralım şu e, baş belası mıdır nedir artık, onu çağıralım. E, geldi mi? Geldi. Hemen şuraya. Açıklama kısmında siz e, şu komutu bulabileceksiniz. Daha öncelerden söylediğim gibi e, buradaki küçücük bir yazı değil bu. Yazı mıdır, cümle midir artık nedir o? O gibi değil. Yani daha da uzun bir şey. Çok uzun, bayağı bir uzun. Yani kopyalaması bile zor. Keşke kopyalama aracı olsa daha da böyle kolayca. Keşke. Ben mi yapayım acaba? Ben nasıl yapacağım? İşte saf saf konuşmaya başladık. Şurada bir düğme çıkacak. Arkadaşlar o düğmeye sakın basmayın. O düğme ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ben birçok kez denedim. Ona bastım. Şu kartopu geldi, üçüncü kartopu. Sonra bastım. Çalışmıyor. Çünkü o kayboluyor. Kaybol, kayboltma, kayboltma. Ha. İşte neyse. O, o kaybolt, kayboltuyor. Kayboltuyor. O ne? Kaybol. E neyse artık ya. Bıktım ya. Bu ne ya? Türkçe özürlüyüz ya. Allah Allah. Ha şöyle bu kartopu, elimizdeki kartopunu sağ ile atıyoruz, yani farenin sağ tarafıyla atıyoruz. Attık mı? Ve city yazıyor atarken. Son parçalara ayırıyor. Şöyle siyah gördüğünüz şekilde görüyorsunuz tabii ki de. Videoyu tekrardan böyle biraz daha arkadan izleyebilirsiniz. Ben öyle yapıyordum. Görmeyince yani başka bir videolarda. Şöyle büyüsün bu. Bayağı büyüyorlar arkadaşlar yani. Katını bilmem ama bayağı büyüyorlar. Teras bile yapıyor kendisi. Güzel. İçine de gireceğiz. Yani içine de gireyim bir görün. Yani hemen olsun.
Bize doğru gelecek mi acaba? Bize kadar gelemez. O kadar büyümez ya. Bazıları büyümüyor. Oyunun kasmasından oluyor herhalde. Orada bir boklar oluyor. Bize doğru gelmedi. Terasları oldu arkadaşlar. Bazılarının olmadı. Şimdi mi oluyor? Oluyor. Şu an terasları oluyor. Ve teras yaptı kendine. Ya bize kadar ya ortadaki en, en uzunları oluyor arkadaşlar. Ve o bittikten sonra oh, bulutlara kadar geldi. Çok iyi ya. Bayağı bir yüksekmiş. Biraz daha bir kat daha çıksa belki buluta değebilir arkadaşlar. Hemen şöyle inek. Kırmayalım. Hiç bok kırmayalım. O bittikten sonra finish it yazıyor. Neyse artık. İngilizce özür diliyoruz. Kırdım, yanlışlıkla kırdım. Oo, oyun oyun bok oldu. Oyun bok oldu. Hmm, şöyle. Elimize kartopu veriyor. Ee, o kartopuyla tekrardan merdiven olacaktı diyecektim ama görmemişim. Yanlış yere bakmışım. Oyun çok kötü kasıyor. Sizde belki kasmaz. Arkadaşlar ben açıklama kısmında bunun kodunu vereceğim. Ee, birinci videomun altındaki gibi. Birinci videomun altındakini arkadaşlar söylemeyi unutmuşum. Birinci videomun altındaki zombi ve at, onun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Yani şeyini, şeyini tövbe tövbe. Yani ee, bir tarası göstereyim de. Ee, kodunu bulabilirsiniz arkadaşlar. İkincisinde verdim uçak yapmaya ama hiç e, bulduğum yerden verdim arkadaşlar. O, o sayfa kapanmış mı, ne olmuş? Bir şey olmuş. Ee, ben açıklama kısmına yazdım sonra. Her oda arkadaşlar böyle şöyle. Yani ilk baştaki odanın e, sadece dört tane kapısı var. Nedense dört tane kapı. E, kolaylık sağlamak için herhalde. Yani dışarı çıkıyorsunuz. Ben buradan gireyim, ben buradan gireyim. Hırsız da oradan girsin değil mi yani? Kötü bir şey. Her oda aynı arkadaşlar. Yani bir odalı bir odalı. Güzel aslında ya. Yol falan yapıyor, yol gibi. Baksana şuralara bak. Yol gibi bir bok yapıyor yani. Bir bok. Blok anladıysanız özür. Bir bok. <laughs> Hemen böyle çıkalım bir çıkalım ya. O bu, bu daha biz gelince mi oluşmaya başlıyor? Ne yapıyor ya? Heh, şöyle geri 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 geri. İnşallah saf saf konuşmuyordum. Konuşmuyor. Oğlum bugün bana ne oldu ya? Konuşmuyorumdur. Konuşmuyorum. Konuşmuyorumdur. Konuşmuyorum. Yani kibarlaşmamıza gerek yok. Konuşmuyorumdur. İnşallah. Saf saf. Çünkü sesim size geliyordur inşallah. Ya YouTube YouTube atmadan önce ben videomu tekrar tekrar izlerim yani. Sonra bir bok olursa, sesim çıkmazsa ben ne yaparım yani? Size rezil olurum. Arkadaşlar yirmi aboneye geçtik. yirmi bin değil, yirmi aboneye geçtik ama yine sevinçliyim. Olsun arkadaşlar, bak yanımda bir tane daha var. Bak şehir Toki Toki kuruldu oraya. Yani Ali Ağaoğlu Toki Ali Ağaoğlu'nun değil de yani e, Toki Ali Ağaoğlu'nun bilmiyorum. İşte kuruldu, bir binalar kuruldu. Ali Ağaoğlu gibiyiz yani. Hemen boş bir arsa falan görelim. Hemen çat kapı yapıştırıyoruz. Şeyleri, binaları.
Çat kapı nedir ya? Çok salakça konuşuyorum. Özür dilerim arkadaşlar. Şimdiden özür dilerim. Ee, salak olduğumu da size ispatladım mı? Ne yaptım? Gösterdim mi? Ne yaptım? Salak değilim lan ben. Yani niye kendime salak diyorum ya? Ya Allah Allah. Arkadaşlar ben e, telefonum çalıyor. Ben zaten keseyim şu videoyu. Görüşmek üzere arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Abone ve olmayı ve e, like atmayı unutmayın.